Merhaba arkadaşlar, PartyTube'a hoş geldiniz. Benim adım Onurcan. Bugün size temel muhasebe derslerinden ilkini öğreteceğim. Maliyet muhasebesi. Arkadaşlar merhaba, PartyTube'a hoş geldiniz. Bugün hiçbir şey değişmedi, yine bir çekilişle birlikteyiz. Bu çekilişe katılmak için yapmanız gereken şey çok basit. Ekonomik kokteyller bölümlerimizden, böyle timeline'ımızdan en beğendiğiniz kokteyli aşağı yorum olarak bırakıyorsunuz ve çekilişe katılmaya hak kazanıyorsunuz. Bu çekilişin sonunda on tane tişört, on tane PartyTube şapkası hediye ediyoruz veya bunlardan birini hediye ediyoruz olarak düşünün ve yorumlarda buluşmak üzere. Size iyi günler, iyi seneler ve esen kalın diyorum. Görüşmek üzere. Videomuz bu kadardı.
Ka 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 ki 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 ay.
Sizlere temel muhasebenin en önemli bel kemiğini öğreteceğim. Barda maliyet muhasebesi çok basit. Evde de günlük hayatınızda da eğer anlatacaklarımı daha fazla benimseyebilir ve bunlardan bir parça hayatınıza katabilirseniz artık aldığınız her şeyi hesabınıza uydurmaya çalışacaksınız. Çok temel bir şeyden bahsediyorum. Bir kategori, bir kokteylden örnek, örnek vermeyeyim. Onun yerine diyeyim ki mesela işleyeceğim şey sour kokteyller grubu olsun. Bunun içerisine viski kullanırsan da bu formülü uygulayabil. E, cin kullanırsan da, tekila kullanırsan da, vodka kullanabilirsen de önemli olan bu sistemi öğrenmiş olman. Aynı zamanda bu maliyetlerle beraber ekonomik olarak kokteyl yaptığında ne kadar paraya ihtiyacın olabileceğini, kaç kişi bu parayı bölüşerek kaç bardak kokteyl içebileceğinizi de bu video sayesinde öğrenebileceksiniz. Şimdi ana konumuz ne? Öf. Sour. Ekşi tatlı karışımların bel kemiği. Bunun için içerikte bir ana alkol, limon, şeker ve yumurta beyazı gerekiyor. Dört içerikten oluşuyor. Bunu sağlayabilecek şey alkol, değişken bir formül arkadaşlar. Bakın. Üç içeriğin oluşturduğu denge formülü budur. Bunu da böyle tersten hayal edecek olursanız zaten Martini kadehinin formülüdür zaten bu. Arkadaşlar üç, iki, bir'dir burası. üç, iki, bir. Kokteylde denge formülünün en önemli karşılığı budur. bir olan en az içerik tatlıyı oluşturur. iki ekşidir ya da ekşilik oluşturabilecek herhangi bir şeydir. üç alkoldür.
Kokteylde denge formülünün karşılığı her zaman şunu getirir. Ekşinin tatlıyla olan toplamı alkolü verir. Bunların üçü de bir dengeyi oluşturur. Yani üçgen üç, iki, bir eşittir altı. Bu denklemi yaptığınızda üç gördüğünüz yere herhangi bir alkol koyun. Mesela ne koyalım? Cin, vodka, atıyorum tekila, viski. Bu tarafa istediğiniz alkol grubunu koyabilirsiniz yüksek alkol kategorisinde. Limon gördüğünüz ya da ekşi gördüğünüz yere limon diyebilirsiniz, nar ekşisi diyebilirsiniz, ekşilik elde edebileceğiniz koruk suyu yapabilirsiniz, limon sosu kullanabilirsiniz. Ne varsa elinizde. Buraya ben şimdilik limon yazıyorum. Arkadaşlar ekşinin tatlıya oranı ikiye bir. Yani koyulan, kullandığım limonun yarısı kadar şeker kullanabilirim. Şeker. Arkadaşlar vodka kullandım, limon kullandım, şeker kullandım. üç C L vodka, iki C L limon suyu, bir C L şeker şurubu, hop, müthiş bir dengeli kokteyl ortaya çıktı zaten. Çok basit. Bunun içerisine yumurta beyazı da, yumurta beyazı diyeyim. O da bu açıcı kategorisini oluşturuyor işte. Veya burada kullanılan sodalar, tonikler, meyve suları. Bunun sağlam bir temele oturabilmesi için de burada çok güzel bir tamamlayıcı sabit temellere ihtiyaç var. İlk göze hitap edebilecek, ilk burnu cezbedebilecek garnitürler veya bitterler bu kategoride oluyor işte arkadaşlar. Balansı sağlayacak denge. Şimdi bu formül üç iki bir olarak hesaba katacağımız formülde sırayla dolduralım ve maliyetlendirelim. Maliyet formülümüzde net rakamlar değil, sistemi öğretmek için kullanacağım. Atıyorum ürünlerin litre fiyatını hesaplayayım. Çünkü fiyat bölü litre formülünden gideceğiz. Atıyorum buraya viski yazalım. Hesabımız kolay olsun diye de beş C L diyelim. Bunun da litre fiyatına bir şey diyelim. Ne diyelim? beş yüz lira diyelim mi? Kafadan işlem yapacağımız için. T L. beş yüz T L litre fiyatı olan viskiden beş C L kullanacağız. Çok basit. Bu tarafta neye ihtiyacımız vardı? Limon. Limon bu formülde, bu denklemde hemen hemen oluştur. Ya bunu altı C L kullanmam lazım. üç iki bir olması için. Ee, altı C L viski, dört C L limon ve şekerdeyiz. Şeker için karşılığımız da iki C L olacak. Yani bakın üç, iki, bir ikisinin toplamı da bunu verdi. Artı yumurta beyazı.
Bir adet yumurtanın beyazını kullanıyoruz ve formülümüzü başlatıyoruz. beş yüz liralık bir viskinin ilk önce en küçük yapı taşı olan bir C L'i bulmam lazım ki altı C L'ine uygulayabileyim. beş yüz yani ee, litre fiyatı bölü litreyi uygulayacağız. beş yüz litre fiyatıysa bölü yüz uygulamak zorundayım. Bununla alakalı eğer bunu altmış mililitre yazmadıysam bu taraftan ben bunu C L'e böleyim ya da fark etmez. Bölü yüz eşittir işte C L fiyatı beş lira çıktı. beş T L çarpı altı C L eşittir otuz T L bardak başına düşen altı C L viskinin maliyeti çıktı. Bu tarafta dört lira yani dört C L'lik limon hesabı yapacağım. Bunu atıyorum litre fiyatı yirmi lira olan konsantre bir limon suyundan yapayım. yirmi liralık olan konsantre litre fiyatımı yüze bölüyorum yine. sıfır nokta yirmiyi buluyorum. Çarpı dört diyorum, sıfır nokta seksen kuruş oldu. Şeker şurubunun litre fiyatını elli liradan baz alıyorum. elli bölü yüz diyorum. elli bölü yüzden sıfır virgül elli kuruşu buluyorum. Çarpı iki diyorum. bir T L'lik bir maliyet buluyorum. Ve yumurta beyazı adet bir adet yumurta beyazı ne yazık ki arkadaşlar üç T L. Ya bir adet yumurtanın fiyatı şu an üç T L. O yüzden de bunu buraya getirmem lazım. Yukarıdan aşağıya doğru şimdi basit olarak topluyorum. altı C L viskimin karşılığı otuz T L. Limonumun maliyeti sıfır virgül sekiz. Şeker şurubumun maliyeti bir. Yumurtamın üç. Burada topluyoruz. otuz, otuz üç, otuz dört virgül sekiz. otuz dört virgül sekiz T L. Yani düz hesap otuz beş T L'lik bir kokteyl maliyet formülü çıktı. Yarın bir gün bir bara bar şefi olarak gittiğinizde cost kontrol nedir dediğinizde cost'un karşılığı budur. Bir kokteylin maliyet formülünü sisteme tanımlayıp diğer işçilik giderlerini koyduktan sonra bunu yapabilirsiniz. Ama ben bunu işletmemde ararım. Ev tüketiminde neye bakarım arkadaşlar? Birim maliyetinden ben bunda litrede kaç tane bundan vara bakarım. Litrede bu ürünlerin, yani ben almış olduğum satın alımla, yani ben buradan bir litre viski aldım, bir litre limon aldım, bir litre şeker aldım ve yumurta aldım. Bu elimdeki ürünlerden ben daha kaç bardak daha kokteyl yapabilir mi? Buradan öğrenmemiz lazım.
Yani ben tabanda yapabileceğim dip toplamda beş yüz beş yüz otuz, e, litre fiyatı elli, beş yüz seksen T L harcadım. Artı yumurta alacağım. Bu çıkan adet çarpı yumurta yapacağım. E, fiyatı litreye böldüğümüz için ortada ortalıkta çıkartabileceğim altı C L'den yapabileceğim kokteyllerin karşılığı on altı nokta altı, on yedi bardak kokteyli gibi bir şey yapar. Yani ya bunların hepsini toplayıp on yedi tane de üç koyacaksın. on yedi, yedi kere üç yirmi bir, üç, üç, elli bir liralık da bir yumurta maliyeti ekleyeceksin. beş yüz seksen, altı yüz otuz bir T L bölü on yedi yaparak bulabilirim. altı yüz otuz bir T L harcayarak on yedi kişi birer bardak kokteyl içebilirsiniz. Veya dört kişi dörder bardak kokteyl içebilirsiniz. Bunu basit olarak planlamanız önemli olan. Eğer altı yüz otuz T L'yi düz hesap olarak dörde bölerseniz zaten adam başı yüz elli lira gibi bir para harcayarak dörder kokteyl içmiş olacaksınız. Çok iyi dedim ya. yüz elli lira verip dört kokteyl içmek ister misiniz? Alın size çok iyi bir viski sour tarifi. Arkadaşlar maliyetlerinizi düşürmek isterseniz de yumurta yerine kullanabileceğiniz herhangi alternatif ürünleri kullanabilirsiniz. Eğer bunu punch'ta direkt hazırlarsanız tüm içeriklerle beraber farklı farklı yerlerde de bu işlemleri görebilirsiniz. Arkadaşlar çok teşekkürler zaman ayırıp bu videoyu izlediğiniz için. Lütfen aşağı yorum yapmayı unutmayın ki biz de sizi çekilişe katalım ve bu çekilişe katılmanız sayesinde size şapka veya tişört hediye edebilelim. Çok teşekkürler. Başka bir videoda, başka bir içerikte tekrar görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.